Sağ ol, Allah razı olsun.
Babamızdan utandırmasın.
Ben şey yapmak istiyorum abi.
Şey yaptı, sondamız
Evet, güzel olmuş ama.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ olun.
Hayırlı oturmak nasip etsin.
Amin amin inşallah.
Allah utandırmasın.
Ben çıkmayacağım.
Memnun desteğini
Suyuna çok memnunum, onu gayrı çekiyordum.
Köyümüzü köy desteğiyle çalıştırıyoruz. Köy desteğiyle köyümüz böyle sorun inşallah devamı bol olur suyumuzun. İstiyorum ki sürekli aksın.
Bir de mezar da buraya çekin. Buraya bir şey var.
Ha, Hasan abiyle yapın röportajı.
Evet.
Köyümüzün, köyümüzün su sıkıntısı için buraya sonda vurdurduk. elli metreden suyumuz çıktı. Saniyede beş litre su akıyor.
Aşağı puanım katacağım.
Canınız Allah izin verirse.
Bir de bir de muhtarım şu internet şeye telefon telefon.
He, depoya gelecek.
Telefon, telefon gitmiş mi?
Allah izin verirse o da çözülecek.
Bir de
Mısınız? Bir isteğiniz var mı?
Memnunuk, memnunuk. Muhtarımızdan memnunuk, çok memnunuk.
çok memnunum İfaka. Allah bin kere razı olsun yani.
Suyumuz yemiz bolardı.
Ya aha iki üç gündür suyumuz akıyor bak kesilmedi.
Ha.
Allah işin gücün rast gelsin.
Allah iz- Allah izin verirse bir de özel idare desteğiyle getirecek o Misirözü'ndeki suyu.
İnşallah
O
Aşağı puanım.
inşallah.
zaman daha suya çok güleceğiniz Allah izin verirse.
Aşağı puanım katacağım.
Bir de biz köylüyüz arkadaş.
Böyle bahçeden geldik.
He.
Haberiniz olsaydı daha iyi olurdu.
Muhtarın daha yapacağı çok iş var.
Allah izin verirse, Allah ömür.
Allah izin verirse Allah ömrün uzun etsin kurban oldum Allah büyük kötü.
Ha, ömrümüz oldukça.
Yardımlarınızı bekliyoruz. Ne, ne istiyoruz? Yardımlarınızı bekliyoruz. Tamam.
Bugün.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Muhtarım bir dilekçem var, şunu bir imzala. Bir de mühür basın.
Oldu sağ ol bakayım.
Dur, dur. İmza.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Numarayı gönder lan.
Alacak.
Onun bir çaresine bir baksanız.
Olacak.
Telefonlarımız bir tane çekmiyor. Yavrularımızdan yani hasretik.
Allah izin verirse inşallah o, da, o sorunu da çözeceğim.
Yani ben sırf onun için geldim.
Olacak.
Öteki işlerinizden çok memnunduk. Allah'a şükür sularımız neyimizi akıttınız. Sudan çok kısıntımız vardı. Çok memnunuk yani bir yere giderse çok memnun. Daha senesi dolmadı muhtarımızın.
Tabii canım, tabii ya.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Hı.
yirmi yıllık köydeki su sorunu çözülmüştür. Daha öncesinde sürekli sularımız kesiliyordu. Bundan sonra rahatlıkla sularımız akıyor ve hijyenik bir şekilde yaşamaya devam ediyoruz köyde.
Köyümüzün adı Erkekli. Muhtarımız bayan. Bayanı da seçtiğimize çok memnun olduk. Yani bayanla her kapılar açık oluyor bayanlara. Erkeklerin yapamadığı işi bayanlara her zaman her yer açık oluyor. Her kapılar açık oluyor. Mezarımız, neyimiz, yani sularımız, her şeyinden çok memnunuk. Daha senesi dolmadı. Dur ben beş seneye kadar bu köy ne olacak inşallah Paris oluruz. Paris yapar. Dağlar kadar memnunuk.
Allah katında memnunuz biz yani Fakat Karakoç'tan. Yani yirmi senedir hiç görmediğimizi gördük. Sondalarımızı vurdurdu, sularımız kesiliyordu. Şimdi güzel akıyor sularımız. Memnunuz yani. İnşallah valla su, daha yapacağını, daha yapacağından eminik yani.
Neler yaptı köyünüze?
Her şeyi yapar. Şu anda yani üç dört aylık, şey, altı aylık şey, muhtarlık şeyi var ama güzel yaptı.
Neden?
Sularımız neyimiz akıyor. Sondalar vuruldu, mezarlar ilaçlandı. Önceden mezardan perişan yollarımız yapılıyor. İnşallah yapılacak da.
Hizmetlerinden memnun.
Hizmetleri memnunuk yani, evet.
Bir erkek de seni tanıyalım.
Ben Erkekli Köyü'nün hassasıyım, bekçisiyim.
İsim soyisim.
İsmim Cevat Demir.
Evet.
Köyümüzün muhtarı kadındır. Allah işini gücünü rast gelsin. Köyümüzün sorunlarını çözdü. Suyumuzu getirdi, yollarımızı yaptırdı. Her şeyden razı.
Çözüldü.
yirmi yıllık su, su sorunumuz vardı, çözüldü. Daha da yaptıracak çok işleri vardı. Daha su gelecektir daha. Onu bekliyor. Görevi başında Devam ediyor. Erkekten daha çok çalışıyor. Söylememize gerek yok. Görülen iş, kö, görülen köy kılavuz istemez. Yola devam. Yola devam ediyor.
Hizmetlerinden memnunsun.
Hiz, hizmetlerinden memnunuz. Allah işini gücünü rast getirsin.
otuz bir Mart'ta e, seçimde aldım muhtarlığı. seksen dört oyla. Beni seçtiler. Memnun kaldılar. Ben de memnun kaldım halkımızdan. Elimden geldiği kadar her hizmeti yapmaya hazırık. Yapıyoruz da su sorunlarını da çözdük Allah'ın izniyle. Daha da çözeceğiz. Gelecek suyumuz da var. E, e, yirmi, yirmi yıllık su sorunu vardı.
Köyümüzün yirmi yıllık
Onu çözdük. E, binemize çözdük. Biraz daha var gelecek suyumuz. Özel idarenin desteğiyle Allah'ın izniyle onu da getireceğiz. İnşallah daha da güzel olacak. Mezarlığımızı neyimizi temizledik, güzel oldu. Yol sorunlarımıza, e, yollarda sorunumuz vardı. Yama yaptırdık. Bayağı bir parça oldu köyümüzün düzeni. İnşallah daha da güzel ilerlemeye devam edeceğiz. Köyümüzün adı Erkekli ama bayan olarak, kadın olarak beni seçtiler muhtara. Halkımızın sorununa bir araya toplanıp halkımızın sorunlarını, dertlerini, hep ihtiyaçlarını karşılamak zorunda kalıyoruz. Karşılıyoruz da Allah'ın izniyle. Yap, yapacağız içimizden gelerek.
nasıl bir kadın muhtar olmak köyde
Güzel bir duygu. Yapıyorum yani inşallah başaca gider hayırlıca.
diyorum.
Severek yapıyorum zaten muhtarlığımı.
Ne diyorsa olur.
Kusura bakmayın size.